Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Bugünkü kadromuz da burada arkadaşlar. Önümde şu anda. Bakın bu kuvvetle o arka tepe kara çakmaklı eş tutmuşlar. Aynı zamanda şu kuveyt miskisi de oyun kuşudur o. Bakın oyun kuşudur o da. Dişi kovalıyor. Orada da yine bir tane kuveyt miskisi var. Hemen arkasında bir tane böyle fitil patlatan yağlı miromuz var orada. Yanında bir tane arka tepe kuveyt miskisi var. Yanında bir tane yine bakıri kuveyt miskisi var. Ön tepe bir tane yine büyük ihtimal dişi çıkar çakmaklımız var. Kadromuz bu. Burada 8 tane tepeli var arkadaşlar. 8 tane miski var. <clears throat> Miski ve miro var. Bakın. Kuş fırça gibi tüyde, kuş güzeli. Bakın. Bakırimiz yine çok güzel. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar yine burada 8 ve çok uygun açacağım arkadaşlar. Aldığım fiyattan açacağım. Burada da bir tane Arap'la bir Arap bir tane dişi kovalıyor burada ama. <clears throat> Şu. Şu Arap. Şuradan bir dişi kovalıyor ama. Şurada güzel bir dumanlı dişi var. Sanırım bu dişiyi kovalıyor. Bakın. Çok güzel. 10 tane kuş abiler alın. Hepsi sadece 500 lira. Evet, yanlış duymadınız. Vallahi billahi benim aldığım para. Bakın o kadar söyleyeyim. Benim aldığım para, kaçırmayın derim yani. Bu kuşları o rakamları alamazsınız. Benim amacım ne? Sürekli kadro değişmesi lazım. Videolarda yeni kuşlar göstermek için sürekli kadroyu değiştirmem lazım. Amacımız o yani. Yoksa aldığım fiyata ver. Onlar o şekilde değirmen dönmez. Ama ne yapmam gerekiyor benim? Sürekli kadroyu değiştirmem lazım ki size yeni yeni kuşlar gösterebilmek için. Amacımız o yani, başka bir şey değil. Hepsi sadece 500 lira. Kaçıran üzülür, kaçıran kahrolur. O kadar söyleyeyim, başka da bir şey demiyorum. Başka da bir şey demiyorum. Aha burada sizi bekliyorlar. İçeri bile almayacağım. Eminim çok hızlı satılacak. Bakın arkadaşlar, tekrardan söyleyeyim. Bakın arka tepe genç kuveyt miskisi. Hayvan daha tüyde. Kara çakmaklarımız, kuveyt miskilerimiz. Bakın. Oyun kuşlarımız. Bakın. Çok güzel miro var içinde. Bakın basık çakmaklıya bakın. Çok güzel kuşlar var abiler içlerinde. Kaçıran üzülür, o kadar söyleyeyim.